Aynı etapta ikinciye giren Matyev Nikitin'i, Kazakistan sporcusu. Yarışmada üçüncülük elde eden Belaruslu sporcu Yavhen Sobal. Bu zorlu etabı tamamlayan, dereceye girerek tamamlayan sporcularımıza ödüllerini vermek üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Burhanettin Kocamaz'ı davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Женя, ты очки взял сегодня УЦИшные, не эти. Ну, за третье место.
Değerli protokol üyelerimizi de alalım. Fotoğraf çekimi için.
Ты просто грустный очень стоял. Buyurun.
Evet.
Mikrofon herhalde. Zoom çıkıyor.
And the winners of the first stage, Stanislav Basko from Belarus. The second one, the Matyev Nikitin from Kazakhstan. And the third one, Yevhen Sobal from Belarus. Congratulations, everyone.
Sporcularımızı tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Şimdi de genel klasman ödüllerini takdim edeceğiz.
Şöyle gitsene abi. Ortaya geç.
Ödülünü almak üzere Stanislav Baskov'u, Belaruslu sporcumuzu kürsüye davet ediyorum.
Stanislav. For the general category, Stanislav Bosko from Belarus, we are calling you again.
Ödülünü takdim etmek üzere de Gülnar Kaymakamımız Sayın Ekrem Güngör'ü davet ediyorum.
Sporcumuzu tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Kendisine bir de şapka hediyemiz var.
Buyurun.
Belaruslu sporcumuz yine dağ klasmanı turuncu mayoda yine birinci gelmiştir. Kendisine ödülünü vermek üzere Güller Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Ünel'i davet ediyorum.
Stanislav is again the winner of the mountain speed and the orange jersey. Congratulations. And wait, you will be awarded again.
Dağ klasmanı. Sporcumuza başarılar diliyoruz. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Stanislav'ı göndermiyoruz yine. Yine sprint klasmanında da birinci olmuştur. Turkuaz mayoyu alacak. Ödülünü vermek üzere de Bisiklet Federasyonu Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Zeki Kutlu'yu davet ediyorum.
Stanislav again the winner of the sprint category and now is the winner of the aquamarine jersey. Congratulations again. <laughs>
Kendisini tebrik ediyoruz. Federasyon Yönetim Kurulu üyemize de teşekkür ediyoruz. Sevgili misafirlerimiz, şimdi de Anamur Kapı ödülünü vermek üzere Anamur Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Sezai Şimşek'i davet ediyorum. Aynı zamanda da ödülünü almak üzere üçüncülük derecesiyle tamamlayan Stanislav Baskov. Stanislav Baskov. Kendisini yeniden alalım. Bir ödülü daha var.
Stanislav Baskov now is the winner of the Anamur Gate Award.
Anamur kapısını ikincilikle tamamlayan Kazakistanlı sporcu Galyim Akmetov.
We are calling Galim Akhmetov for the second winner of the Anamur Gate. Here, second.
Anamur kapısını birincilikle tamamlayan yine Kazakistanlı sporcumuz Matyev Nikitin.
And Matthew Nikitin, the first winner of the Anamur Gate category.
Ödüllerini vermek üzere de Anamur Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Sezai Şimşek'i davet ediyorum.
О, золотые медальки дали, пацаны. Это золото.
Sporcularımızı tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz. Başkan Vekilimize de çok teşekkür ediyoruz.
Congratulations.
Sporcularımıza bir alkış alalım.
In your future races.
Kendilerine teşekkür ediyoruz. Şimdi de Bozyazı Kapı ödülümüze geçiyoruz. Yine Belaruslu sporcumuz Stanislav Basko.